Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Access Point nedir ve nasıl çalışır, ne işe yarar? Bunlara bakacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle Access Point nedir ve ne işimize yarar? Access Point'lerin iki tane işlevi var diyebiliriz. İlk işlevi kablosuz bir internet altyapımız var ve biz 3 katlı bir apartmanda oturuyoruz diyelim ya da bir evde oturuyoruz. Modemimiz birinci katta. Birinci kattan üçüncü kata gidene kadar sinyal azalıyor. Bu sinyali güçlendirmek için access point'ler kullanabiliriz. İkinci işlev olarak da bizim kablolu bir internet ağ altyapımız var. Kablolu internet altyapısını kablosuz bir hale dönüştürmek için de access point'leri kullanabiliriz. Aşağıda da yazdığı gibi kablosuz bağlantı sağlama, ağ genişletme yani kablolu hali kablosuza çevirme, trafik yönetimi, bunu yaydığı sinyallerden sonrasında bu sinyallere, radyo sinyallerine telefon, bilgisayarlar, tabletler ve vesaire bağlanıyor. Bu trafiği yönetmek için de access point'ler kullanılabilir. Güvenlik tarafında access point'ler şifreleme yapar. WPA2 ve WPA3 şifrelemesi yaparlar. Bunu genellikle Wi-Fi'ye bağlanırken detaylara giderseniz orada görebilirsiniz. Ve konfigürasyon ve yönetimi de kolaydır. Genellikle web arayüzünden yönetilir. Peki bu access point'ler nasıl çalışır? Şimdi kablolu bir internet altyapımızın olduğunu düşünelim. Bu kablolu internet altyapımıza bir Ethernet üzerinden genellikle bilgisayarlarımızı vesaire bağlarız. Access Point'i de aynı şekilde bağlıyoruz. Genellikle duvarların içinden Ethernet kablolarını geçirerek Access Point'i de bir fişin yanında genellikle hem bir fiş olur hem de yanında bir tane Ethernet girişi olur. O kısımdan Ethernet'i Access Point'e bağlıyoruz. Bu sayede de Access Point kablolu bir altyapıyı, ağ bağlantısını kablosuz bir hale çeviriyor. Tabletlerimiz, bilgisayarlarımız, telefonlarımız artık kablosuz ağ bağlantısını kullanıyor. Şimdi çizerek anlatmak istiyorum. Şöyle Paint'imi açtım. Şimdi diyelim ki bizim bir modemimiz var. Şuna modem diyorum. Okey. Çok da önemli değil. Güzel olması. Tamamdır. Access point'ler bir modeme veya router'e direkt bağlanabilirler. İstersek şurada arada bir router'ımız olabilir. Şöyle router'ımız istersek olabilir. Ama genellikle evlerde router'ımız yok. O yüzden ben bu örneği direkt access point üzerinden vereceğim. Genellikle evlerde router görevini modemler üstlenir. Büyük şirketlerde tabii ki de router'lar üstlenir. Buraya access point yazıyorum. App. Genellikle bunu app diye görürsünüz. Access point'in kısaltması olarak. Okey. Şurada da access point'imiz var. Şimdi <clears throat> dediğim gibi bu modeme direkt kablolu bir yoldan bilgisayarlarımız bağlanabilir. Şuraya PC diyelim. Buraya direkt PC'lerimiz bağlanabilir. Ama diyelim ki modeme bağlanılmayacak kadar uzakta veya bağlanır ama Ethernet kablosunun 100 metre olması lazım. Öyle bir yerde bir PC'miz var diyelim. Burada bir PC'miz var. Bu buna bağlanılabilir. Okey ama bayağı uzun bir kablo lazım. Bu da maliyet demek.
Ve bu sinyal gücünü azaltacak bir şey. İşte biz araya bir access point kurarak bu PC'yi access point aracılığıyla kablosuz bir ağ bağlantısına bağlandırıyoruz. İşte access point tamamen bu işe yarar. Kablolu bir altyapıyı kablosuz bir altyapıya dönüştürür. <clears throat> Evet arkadaşlar, access point'in temel amacı bu. Kablolu bir altyapıyı kablosuz bir altyapıya dönüştürmeyi sağlıyor. Veya zaten kablosuz olan bir altyapıyı, diyelim ki şöyle yeni bir yer açayım. Don't save dedim. Şurada modemimiz var. Üçüncü katta modemimiz var. İkinci katta bir PC'miz var. Birinci katta da bir PC'miz var. Şurada bir de PC'miz var diyelim. Okey. Şurada da access point'imiz olsun. Ve şurada da bir PC'miz olsun. Şunu şöyle çekeyim. Okey. Altta da bir PC'miz olsun. İki tane PC'miz olsun altta. Veya burada da bir tane access point olabilir. Şuraya da bir tane access point diyelim. Buraya da PC'miz var diyelim. Şimdi diyelim ki zaten PC'ler modeme kablosuz bir şekilde erişiyor. Kablolu değil bakın. Kablosuz bir şekilde erişiyor. PC, ikinci kattaki PC de buna kablosuz bir erişebilir. Birinci kattaki PC de buna kablosuz olarak erişebilir. Ama gitgide gitgide sinyal gücü azalır. İşte bu sinyal gücünü arttırmak için ortaya bir access point koyarız ve bu access point'ten birinci kattaki veya ikinci kattaki PC'lerimiz bu access point'e erişerek kablosuz bağlantıyı daha güçlü bir sinyalle ulaşabilir. Ya şimdi bir şey de diyebiliriz buna. Deriz ki her tarafta, <clears throat> her katta ayrı access point'ler olsun, sinyal iyice güçlensin diyebiliriz. Access point'leri birbirine bağlarız. Buradan da buraya bağlanır. Veya şu alttaki access point'i de şu modeme bağlarız. Kablolu bir şekilde. Bu şekilde bunlar da buraya bağlanmış olur. Access point'in temel amaçları bu. Kablolu bir ağı kablosuza dönüştürmek veya kablosuz bir ağı, zaten var olan kablosuz bir ağın sinyalini güçlendirmek. Bu videomda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.